İlginç bir şey göstereceğim size. Şu an benim arabam Skywell. Burada şarj oluyor. Benim arabamla birlikte kaç araba şarj oluyor bir bakalım. Skywell bir, Volvo iki, Peugeot üç, hemen yanında Tesla var dört ve yerli otomobilimiz var Togg beş. beş araba şu an şarj oluyor. Eğer buradaki istasyonların hepsi dolu olsaydı ona yakın araba burada şarj olabilecekti. Burada ilginç bir şey daha göstereceğim size. Daha yeni görüyorum. Çok ilginç bir şey. Bu kablo D C istasyon portu. Yani arabanızı yarım saatte şarj etmenizi sağlıyor. Bu da A C portu arkadaşlar. Bunu da buraya bıraktığınızda arabanızı beş saatte, altı saatte artık yüzde kaçtan kaça şarj edecekseniz şarj edebiliyorsunuz. Ev tipi şarj diyoruz biz buna. Tek istasyon, iki port. Çok ilginç bir şey. Türkiye'de bunu ilk kez görüyorum. Daha önce hiç görmemiştim. Burası bir alışveriş merkezi ve pek çok araba şu an şarj oluyor. Akaryakıt istasyonunda bu kadar arabanın aynı anda yakıt aldığını pek görmüyoruz. Bayramlar hariç. Ama şarj istasyonları maşallah full çekiyor.